İstanbul Avcılar E5 yan yolda motosikletli iki polis memuru bariyere çarparak kaza yaptı. Olayda bir polis memuru hayatını kaybederken diğeri ise ağır yaralandı. Olay saat 22.30 sularında İstanbul E5 yan yol Avcılar mevki Beylikdüzü istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 34 FRZ 112 plakalı motosiklette seyir halinde giden istirahatli iki polis memuru bilinmeyen bir nedenle bariyere çarparak tek taraflı kaza yaptı. Kazada polis memuru Doğan Biçici olay yerinde hayatını kaybederken diğer polis memuru Oğuz Göral ise ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan Göral ambulansla hastaneye kaldırılırken olay yeri inceleme ekipleri çalışma yaptı. Biçicinin cenazesi morga götürülürken kaza sebebiyle yol üzerinde trafik yoğunluğu oluştu.